Ne yapıyorsun ya? Üç, üçüncü, üçüncü ayını, üç, üçüncü, aaa! Herkese merhaba, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber izlerken rahatsızlık verici videolara bakıyoruz. Ancak rahatsızlık verici derken korkutucu veya ürpertici değil, cringe ve komik videolar. Sabah erken kuşlar nasıl olur? Bu kahkaha atma şekli. <laughs> Ben de her zaman diyorum ki benim kahkaham ne kadar böyle... Bana şahsen sinir bozucu geliyor. Bilmiyorum, sizin eğer hoşunuza gidiyorsa çok teşekkür <laughs> ederim. Ama ben kendi kahkahamdan, kendi kahkaha sesimden hoşlanmıyorum ve <laughs> hatta videoları yaparken böyle kahkahalarıma geldiğim zaman bazen öf, kapa çeneni ya falan diye böyle kendi kendime kızıyorum. Her neyse, benden daha kötü kahkahası olanlar varmış. Aslında kötü de değil. Komik yani.
Despite his criminal mind, this man is behaving well.
Ödülü kanoymuş.
His reward is the canoe.
Adam suçlu ama iyi davranıyormuş ve iyi davrandığı için <laughs> adama kano vermişler.
This time he can sit in the canoe for up to an hour.
Ve adam kanoda oturuyor böyle. Ne alaka?
Hey, are you new here?
Yeni misin burada?
Mm.
Evet.
Hey, uh, careful, there's lightning.
Am- amaç, amaç nedir <laughs> yavrum? Niye öyle bir hareketlerde bulunuyorsun?
Raw onion is the perfect chip to dip in marinara sauce.
Çiğ soğan chips olarak kullanmak için şahane bir şey.
Don't knock it till you try it.
Denemeden karar vermeyin diyor. Ne kadar iyi olabilir ve ne kadar chips'e benziyor olabilir ki yani? Soğan ya. Soğan <laughs> yani. Belki böyle bir kıtır kıtır olayı var ya soğanın. Belki o yüzden hani chips'e biraz benziyor olabilir ama genel olarak baktığında yani. Bu videoyu daha önce bulmuştuk galiba. Süper cringe ya. Yani niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Ablacığım niye böyle bir şey yapıyorsun? Onu kopar. Güzel böyle yıka. Ondan sonra ye. İstediğin gibi ye yani. Zaten nedir o? Nedir o? Şu bir tane meyve var. Kurusu da var. Hurma, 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 hurma. Hurma olsa gerek diye düşünüyorum. Evet. Şeftali de olabilir. Hurma ya da şeftali öyle. Yani yuvarlak turuncu <laughs> bir meyve. <laughs> Gerçekten de sinir bozucu.
You know, I've realized that I'm probably just perfect and it's everybody else around me that's got issues.
Aa, şu anda var ya böyle içimden kanım çekildi yani. <laughs> Ay çok kötü. Ah.
I think I wanna be single after this.
<laughs>
This is the third year she spelled birthday wrong.
Üçüncü seneymiş bu. Birthday'i yanlış yazmış. Onu da yapmazsın be. Yani internete yazsan mesela happy birthday diye böyle zibilyon tane sonuç çıkar ve nasıl yazılması gerektiğini orada öğrenirsin yani.
Bro, what type of soup you know don't splash?
Bu çorba sıçramıyor. Ay gerçekten de sıçramıyor. Ay! <laughs> Hani yemek, nimet, böyle nimete şey denmez ama böyle bir, başka bir şeye benziyor. Neye benzettiğimi anladınız şimdi. Yemek olduğu için söylemek istemiyorum. Gerçekten de çok hassasım bazı konularda. Beni siz bu derecede hassas yaptınız arkadaşlar. Farkındasınız değil mi? Eğlenceli ve heyecanlı olacağını düşündüğüm için bir ilişkiye başladım. Bakalım <laughs> neler olmuş. Kesinlikle.
Let's see what I got, guys. Period. Five seconds.
<laughs> Stresten dolayı midesinde ülser geliştirmiş. <laughs> Gerçekten de öyle oluyor. Yani yanlış bir insan sizin her şeyinizi mahvedebiliyor yani ve bunların başında en önemlisi sizin sağlığınızı mahvedebiliyor. Ve bu ne kadar gülersek gülelim gerçek vakaları var yani. Hani bir laf vardır bilirsiniz, üzüntüsünden kanser oldu diye. Benzer şeyler. Gerçekten de oluyor yani insanlar.
Oh my gosh, it's so beautiful.
Aman tanrım, çok güzel.
Looks like broccoli.
Brokoliye benziyor. <laughs> Benziyor ama. <laughs> Gerçekten de benziyor. Üç, üçüncü, üçüncü ayını, üç, üçüncü, aaa! O neydi? Kitlendim. Üçüncü gözümü açmak istiyorum dediğimde demek istediğim bu değildi. Of, çok kötü bir şey. Aa, gerçekten de çok kötü bir şey ve çok üzücü bir şey ve geçiyorum.
Are you are you using this sauce?
Bunu kullanıyor musun? <laughs> Bunu kullanıyor musun? Bunları kullanıyor musun? Aa! <laughs> Aa, çok iğrençsin gerçekten de ya. <laughs> Çok iyi hissediyorum çünkü kendi çamaşırlarımı yıkadım, yaptım.
You skinny bitches are evil. You need to be destroyed. And them skinny fat bitches will burn in hell.
<laughs> Ama ondan sonra onları <laughs> toplamak istemiyorum. Katlamak, düzenlemek istemiyorum. O yüzden böyle kenara ittirip yatağıma yatıyorum. <laughs> Birden çok fazla yapmışlığım vardır ama yatağın üstüne değil de böyle koltuğun üzerine koyup böyle günlerce, hatta birkaç kere haftalarca, ya bir hafta hani haftalarca da değil yani, orada kaldığı olmuştur. Public bathrooms. Tuvaletler, dışarıdaki tuvaletler. Oo.
Alright, I'm gonna hold my piss.
Aa, ben tuvaletimi tutacağım diyor.
Hold the piss.
Kesinlikle. Aa, çok kötü gerçekten de. Ve böyle bir şey benim başıma birden fazla kez geldi. Tuvaletin içinden böyle hamam böceği falan fırlamıştı bir keresinde Avustralya'dayken ve geçen yaz da İstanbul'dan Bodrum'a sürerken Bodrum yakınlarında bir yerde durmak zorunda kalmıştık. Çünkü ciddi anlamda Kötü bir vaziyetteydim. Sadece ben değil, birçok kişi öyle. Ve böyle korku filminden çıkmış bir yerde tuvalet. Yani gitmek zorunda kaldığım için gittim ama resmen korku filminden fırlamıştı. Gerçekten de yani bazı yerlerde değil, birçok yerde. Böyle tuvaletler o kadar iğrenç oluyor ki yani bu, bu, bu kimse mi temizlemiyor? Bu kadar mı pisiz insan olarak? on dokuz yaşında ben, seksen yaşında dizlerim. Ay gerçekten öyle oluyor. Köpeğe dikkat edin.
Wait a second. There, now you can
Ay, süper cringe'sin ya. Gerçekten de süper cringe'sin. Ah!
Become a teacher, they said.
Öğretmen ol dediler.
It'll be fun, they said.
Eğlenceli olacak dediler. <laughs> Ay çok iyi ya. <laughs> on yedi Eylül spagetti günüymüş. Wow. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ay, içim kalktı şu anda. Ciddi derecede içim kalktı. Ay. Eminim ki çok fazla izlenmeye sahiptir bu video ama yani izlenme uğruna öyle bir şey kendine, banyona, küvetine, spagettiye, domates sosuna öyle bir şey nasıl yapabilirsin yani? İzle.
Sushi. Bacon.
<laughs> O neydi abi? Bu böyle şeye benzemiş, hani influencerlar reklam yapıyorlar ancak reklam yaptıkları ürünleri falan kullanmıyorlar ya genelde. <laughs> Ay inanılmaz komik ya.
Ever wanted to know if your peanut butter is going bad?
Neler oluyor? Pin.
What you wanna do is if you
Fıstık ezmesinin bozulup bozulmadığını anlamak için ne yapıyorsun?
when when you
Ne yapıyorsun? İğrençti ya. O ne öyle? İy, İçim kalktı. O neydi ya? O neydi? Ben demin ne izledim? Ah. Gerçek değil değil mi arkadaşlar? Böyle bir şeyin gerçek olma gibi bir ihtimali yok yani. Tamamen Photoshop, tamamen fake. <laughs>
Come on, pick it up.
Bir gün önce bunları kendine almışsındır.
Family makes me want to murder people.
Ay, gerçekten de çok ama çok sinir bozucu bir şey oluyor yani. Özellikle de kalabalık bir ailede yaşadığın zaman kendine bir şey alıyorsun ve başka insan onu yiyor.
I look like a worm.
Ben bir solucana benziyorum.
That's dope.
<laughs> Çok iyiymiş ya. <laughs> Bunu deneyeceğim. Kesinlikle deneyeceğim. Ay, hayır.
<laughs> Çok kötü. <laughs> Böyle bir şeyin gerçek olma ihtimali tabii ki de yok yani. Çünkü resmen çamaşır suyu. <laughs> Kahve. Hani derler ya çamaşır suyu gibi olmuş diye böyle çok kötü Türk kahveleri için. Belki latte ama çamaşır suyu latte. Anladınız mı bağlantıyı? Latte, Türk kahvesi, çamaşır suyu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim artık değil mi? Yetti yani. Bence bu kadar yetti. Bazıları süper komikti ama çoğunlukla ciddi derecede cringe videolardı. Öyleyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Klasik kapanış hatırlatmamla gelsin. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.